Ölmedim, ölemedim işte. Demek ki yaşamam gerekliydi. Bir gizli el, kuvvet olmalı beni yaşatan. Yaşamakla ölmek arasındaki maceramızı düzenleyen, çaresizliğimizi her yerde yüzümüze tokat gibi indiren bir büyük kuvvet olmalı. Şimdi seni daha çok seviyorum. Meğer ölüm senin kadar güzel değilmiş. Şimdi güzelliğin daha yakıcı, daha alımlı. Bütün nedenler senin için yaşamayı gerektiriyor şimdi. Nasıldım? Nasıldım o gece? O gün bilemezsin. Eski taş binalar üstüme yıkılıyordu. Başımda paralanıyordu vitrinlerin camları. Her taşıt beni ezip geçiyordu yanımdan. İnsanlar alnımda yürüyordu, çamurlu, pis ayaklarıyla. Rüzgar gırtlağıma yapışmış bir el gibiydi. Kitaplar, dergiler, gazeteler gördüm boyalı dükkanlarda. Hepsi ölmek diyordu. Yalnız ölümdü kaldırımlarda gördüğüm. Artık her şey boştu, yalandı. Kirli bir çamaşırdı üzerinde yaşamak. Umutlarımı yitirmiştim. Arayıp bulacak gücüm kalmamıştı. Öylesine yorgundum, bitkindim. Ellerimi sevmiyordum. Gözlerim utanç veriyordu gözlerime. Damarlarımdaki kan rahatsız ediyordu beni. Ölmek gitgide bir umut haline geliyordu. İçimde büyüyor, büyüyordu. Boşlukta bir tel gerilmeye başladı. Gerildi, gerildi. Sonra kan rengi bir karanlığa düştüm. Duvarlar kırmızıydı. Yerler, masalar, sokaklar, insanlar hep kırmızıydı. Ama karanlıktı yine, korkunç bir karanlıktı. Sonra rengi değişti çevremin. Bulutlar dağılmaya başladı. İlk gün ışığa merhaba dedim. Penceremden yeşil yapraklar el salladı. İlk ellerimi buldum vücudumda. Derken ayaklarımı, gözlerimi, dudaklarımı, saçlarımı buldum. Ve seni düşündüm. İşte o zaman yaşadığımı anladım, utandım.